Selamünaleyküm arkadaşlar. Rabiş ne yapıyor? Rabiş gene mutfaklarda arkadaşlar. Rabiş hiç boş durmuyor. Vallahi boş durmuyorum. Ben boş duramıyorum arkadaşlar. Çayı da boş içemiyorum. Misafirim gelecek. Onun için revane yapıyorum. Çayın yanında yeriz. Arkadaşlar bugün uyku tutmadı beni. Allah uyku tutmadı. Erkenden uyandım. Halılarımı değiştirdim. Temiz halıları serdim. Eskileri verdim yıkatmaya. Şimdi gelecek yıkamaya alacaklar. Şöyle döneyim de azıcık sohbet edeyim sizle. Halıları vereceğim işte yıkatmaya. Ev ocağı deyip köşe sildim biliyorsunuz. Haftada bir gün evdeyim artık. Yani diğer günler erken geliyorum da. Tembellik çöküyor vallahi, yatıyorum. <laughs> Dip köşe sildim, süpürdüm. Zaten camların nemliğini silmiştim. O kadar kirli değildi. Çok uğraştırmadı beni. Ee, sobayı sökmüştüm. Halıları değiştirmemiştim. Öyle temizleyip eski halıları sermiştim. Bugün de kaldırdım, verdim yıkatmaya. Amcamın hanımı gelecek. Kuzenlerim gelecek, ablalarım gelecek. Ailece e, güzel bir mangal yapacağız. Mangalın sonrasında da dedim çayın yanında bir tatlı yapayım. Tatlı ne yapıyorum? Revane yapacağım. Dur düşme, sen beni bekle burada. Dur. Heh, düşersen düş. <laughs> Düşersen düş. Bakın göstereyim ben size. Şerbetim burada tıngır mıngır kaynıyor. Revanenin şerbeti arkadaşlar. Ee, ablam kabak tatlısını çok seviyor. Geçen yazdan bahçemin kabağı ona saklamıştım. Çıkardım şimdi, e, kaynıyor. Diyeceksiniz iki tatlı üst üste. Niye? <laughs> Herkesin damak zevkine göre yapıyorum arkadaşlar. Herkes sevdiğini yesin. Belki kabak tatlısını herkes sevmez. Yanlarında bir misafirimiz daha geliyor. İlk defa gelecek o da evime. Belki kabağı sevmez. O yüzden revane yapayım. Kahvenin yanında da gider. Yeter bu kadar. üç yumurta, bir e, su bardağı şeker çırptım. Köpürttüm onu güzelce. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt koyuyorum. Bir su bardağı irmik. Hatta irmik biraz daha atayım. İrmikli olunca güzel oluyor. Kıyır kıyır oluyor.
Şöyle şu kadar daha atayım irmik. İrmik de güzel oluyor. Bu bitmiş mi? Kızlar bakın. Bir yemek kaşığı ya vardı ya yoktu. Çöpe gitmesin, günah. Para veriyoruz sonuçta. Ben valla çöpe bir şey dökmüyorum arkadaşlar. Hiç kıyamam. Hiçbir şeyime kıyamam çünkü para kazanmak zor kızlar. Her zamanki gibi un kovam. Bu boşalıyor, ben bunu bir daha dolduruyorum. Büyük kovalarda benim unlarım. Şimdi unu çırpmadan unla kabartma tozunu vanilyaya atacağım ki içinde beraber çırpılsın. Bir tane vanilya dökeyim. Vanilini çok severim. Kokusuna bayılıyorum vanilyanın. Bir tane de kabartma tozu. Arkadaşlar ben az bir şey de çay kaşığıyla, çay kaşığının ucuyla azıcık da karbonat atıyorum ki güzel kabarsın. Çok az atacağım, fazla değil. Yani şöyle bir kaşık bile değil. Bunları çırpayım. Malzemeli hamuru fazla çırpmıyorum arkadaşlar. Kabarığı sönmesin diye öyle öğrenmiştik. Aynı öğrendiğim gibi gidiyorum. Çok da katı yapmayacağım. Aa, arkadaşlar sirke koyacağım az bir şey ben buna. Elma sirkesi atacağım ben ona bir yemek kaşığı kadar. Ağızda dağılması için. Şöyle. Sirke güzel yapıyor arkadaşlar. Aklınızda olsun, revaneye bir kaşık atarsanız ağızda kum gibi dağılıyor. Boncuk boncuk oluyor e, revane. Kaşıkların yerini karıştırıyorum hep. Kıvamı güzel. Yani iki su bardağından iki yemek kaşığı falan fazla bir un gitti. Çok gitmedi yani. Biliyorsunuz benim o tas iki su bardağı alıyor.
Kıvamı böyle arkadaşlar. Akışkan. Tepsimi yağlamıştım. Bir daha şey yapalım. Kızlar başka ne yapsam ya? Vallahi altı kilo kanat aldım. altı kilo kanat pirinç pilavı yapacağım yanına. Yenir mi bilmiyorum o da. Herhalde yenir. Servis açayım dedim. Hamur işi poğaça falan da yapsam mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Mangalda gitmez değil mi? Mangal, kahve, çay derken yeriz. Yine de benim aklım belli olmaz ha. Bir bakmışın yapmışım vallahi. Mutfağa girdim, ben kendimi kaybediyorum kızlar. Frenleyemiyorum kendimi. Biraz ses geldi size, kusura bakmayın. Tamamdır. Revanemiz tamam. Şerbetimiz de olmak üzere. Biraz daha. Ben şu hemen fırının fişini takayım arkadaşlar. Buraya hala bizimkiler priz yapmadılar. Terzi söküğünü dikemezmiş arkadaşlar. Vallahi o hesap terzi söküğünü dikemiyor. Bunu ben önce yüz elliye alayım, sonra ayarını yükseltirim. yüz elli de pişsin şimdilik. Üzerine de e, birazcık Hindistan cevizi dökerim. Şu delik delik <laughs> olması için yerde böyle biraz vuracağım arkadaşlar. Çünkü öyle güzel oluyor. Kabarısın biraz, kabarı yukarı attım mı daha güzel oluyor. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma beni. Sen git fırına piş. Ben de buraları toparlayayım. Hiç işim bitmiyor. Dışarıdan da ses geliyor muhtemelen arkadaşlar. Çünkü şey dışarıya oturak falan yapılıyor. Sabit.
Güzel bir şey yapılacak inşallah. Orası kapanacak. Hani güneşte oturamıyoruz. Bugün yetişemez. Bugün kapanmaz ama üzerine onu dilin alınacak. Kapanacak oralar. Şunları elimde yıkayayım bari. Arkadaşlar <laughs> siz de öyle oluyor musunuz bilmiyorum. Makineye yerleştirmeye güzel yerleştiriyorum. Heyecanlı yerleştiriyorum bulaşıkları ama boşaltırken sevmiyorum. Şimdi onlar boşalması lazım. İçi dolu yani, temiz. Bardakların birazını boşalttım, birazı buraya sıcak geldi. Yandım. Yanıyorum, yanıyorum. <laughs> Ellerim yandı. Kızlar inşallah sizlerde de böyle toplanırız. Mangal yakarız. Bugün bakalım sürpriz kimler gelir, kimler gelmez. Ailemden. Benim aile çok geniş arkadaşlar. Kuzenler bir araya gelsek, amca kızları, dayı kızları, inanın değil Beykoz'a hiçbir yere sığmayız. İnşallah oğlumun düğününde görürsünüz o kalabalık aileme. Çok geniş bir aileye sahibim. Hepsini de çok seviyorum. Öyle güzel bir ailenin kızı olmaktan da gurur duyuyorum arkadaşlar. Şerbetimiz oldu. Soğumaya dursun kızlar. Bu oldu. Bu soğusun. Ay şu düğünü bir yapayım da arkadaşlar, şu mutfağımı bir yenileyeceğim. Allah izin ederse o günlere çıkarsam. Mutfak dolabımı değiştireceğim. Ama öncelik çocuğumun evi. Dışarıdan çok ses geliyor. Ben şu camı kapatıp geleyim arkadaşlar. Camı kapattım geldim arkadaşlar. Çok ses geliyor dışarıda çünkü çalışmalar var. Ay ben bir kahve içeyim ya. Ayılamadım herhalde, kahve içmedim ya. Bayağı ses geliyor. <laughs> Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Uyandınız mı? Kahvaltılar yapıldı mı? Vallahi kahvaltıda ben bir şey yiyemiyorum ya. Kahvaltıda zayıf kalıyorum. Çayım da var aslında, bir kahve içeyim de çaya sonra devam edeceğim. Bugün bir boşluktayım gibi. Dükkana gitmedim ya arkadaşlar. Dükkana gitmeyince bir böyle boşluğa düşüyorum sanki. Acaba arkadaşlarım ne yaptı? Ne etti? Merak ediyorum. Güzel arkadaşlar edindik. Çalışma arkadaşlarımızla çok güzel çalışıyoruz. Kafalarımız uyuyor. Vallahi çok güzel gidiyor iş hayatım. İnşallah hep böyle sürer. Ay. Kızlar gelin de şu makinemi boşaltayım ya. Hiç sevmiyorum şu makine boşaltmayı. Vallahi hiç sevmiyorum. En sevmediğim iş ne biliyor musunuz? Ütü ve makine boşaltmak. <laughs> En sevmediğim işlerden biri. Buna yağ boşaltayım. Kızlar evde de yemek yapmıyorum ya çok fazla. Yağ kullanmıyorum artık. <laughs> İş yerinde kalan yemeklerden alıyoruz. Çünkü ertesi gün tezgaha konulmuyor. Pek yemek de gerçi kalmıyor bazen de. Kaldıkça getiriyorum. Nasıl olsa kendi ellerimizle yapıyoruz. Temiz temiz. Boşa çöpe gitmemiş oluyor. Çok nadir kalıyor gerçi, kalmıyor da. Hoppa. İş yapanı seyretmek güzel oluyor mu kızlar? Ben biri iş yapınca karşımda seyretmesine bayılırım valla. Şu dolaplarımı bir yaptıraydım. Rahatlayacağım. Ama e, şu an hiç inşaat çekemem. Kendi evimdeki inşaat işini sona bırakacağım. Birazcık. Ya da e, yetiştirebilirsem yapacağım. Bakalım kısmet. Her şeyde vardır bir hayır. Her şeyden öncelik kızımla oğlumun yuvasını kurmak.
O kadar çok heyecanlılar ki çocuklar. Bir şey alındığı zaman, yapıldığı zaman çok mutlu oluyor yavrularım benim. O yüzden onların mutluluğu benim için her şeye değer. Bu bardaklar fazla sıkışmadı. Şuraya üst üste koyacağım arkaya doğru, orada kurusun dursunlar. Şimdi acelem var. Bunlar suları sızmış. İşte bu kadar kızlar. Oo, ne güzel kabarmış revanem. Ay yerim ben senin ağzını. Çok güzel kabarmış arkadaşlar. Göstereyim mi size? Ama açmayacağım kapağını. Açınca kabarığı söner. O ekmek gibi değil. Ekmeği açıyorum da bunu açmayacağım. Ama tabii ki sizle paylaşırım. Çok güzel kabardı. Keşke krem şanti evde olsaydı. Üzerine krem şantili yapabilirdim. Arkadaşlar dağınıklığımı göstereyim mi? <laughs> Burada patatesim kaldı. Şunlar yerleşecek. Makinem <laughs> çalışıyor. Örtüsü falan takılacak şimdi daha. Bura oturma salonum. Masamın üzeri bile dağınık. Bakın arkadaşlar, örtüsünü falan yıkadım. Şimdi örtüsünü sereceğim. Sonra rutuşlarım var. Çiçeğimi buraya aldım geçici. E, fırın yakınca çiçeğimi unutuyorum ben orada. Çiçeğim sönüyor. Bakın. Ay yerim ben ona. Arkadaşlar bu arada ufak bir <laughs> evimi gördünüz böyle. Biraz dağınıklık var. Tabii toparlanacak onlar şimdi. Kovam da orada. <laughs> Bu arada ev turu mu yapıyorum ben acaba ya? <laughs> Bakın böyle. Sanki birazcık ev turu yapıyormuş gibi oldu. Dur. Kapının üzerinde şimdi giyineceklerim. Bura böyle odam. Kızlar kusura bakmayın, biraz dağınıklık var. Daha çünkü toparlamadım. E bir de burayı göstereyim. Havlu yaptım oraya kurusun diye. Çamaşır katladım. Yarı yerleşecek, yarı yerleştirmedim. İşte böyle evim. Tabii birazcık toplanacak. Buranın kornişi hala takılmadı arkadaşlar. Valla korniş takılacak da çocukları bekliyorum. Burası çocukların odası. Öyle çarşaf atıyorum. Zaten orman, kimse görmüyor. O yüzden de şey yapmadık. Elden kalan elli gün kalırmış ya. Şuralara vize aldım, takılacak. Küçücük bir ev turu oldu size. <laughs> Dağınık bir ev turu. <laughs> Bundan tozları falan alınacak şimdi. Masa örtüsünü yıkadım. Onlar asılacak. Toparlarım şimdi birazdan ya. Dip köşe temizliği yapıldı nasıl olsa. Sadece bir son rötuşlarım kaldı. Onlar da yapılır. Çok önemli değil. Ufaktan bir dağınıklığım var. Kusuruma bakmayın. Onları toparlayacağım şimdi. Arkadaşlar böyle evim. Revanem de pişiyor. Pişmeye devam ediyor. Kabardıkça kabarıyor. Maşallah. Arkadaşlar revanem pişti. Benim zamanım bitmek üzere. İnşallah serviste görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok çok öpüyorum ben size. Ee, bu soğuduktan sonra dilimleyeceğim. Şerbetini dökeceğim. Süslemesini yapacağım. Onu da gösteririm en sonunda size. Çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.